Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine üç hisseyle karşınızda olacağım. Bugün egeen diyeceğiz. Beklenenlerden şişe diyeceğim. Daha sonra da ilk defa e, çok istek geldiği için Astor'u e, detaylı üç hisse analizinde değerlendireceğim. Şimdi e, egeen, şişe ve Astor diyeceğiz. Başlamadan önce e, bu hafta borsa çekmedim. Çünkü geçen haftaki videodaki seviyeler arkadaşlar e, aynı, değişmiyor. Kaybolan veya e, altına düşülen, yükselen seviyeler olmadığı için bu hafta endeks analizi yapmıyorum. Haftaya yapacağım. Yatay banttan çıkarsa e, üç aşağı beş yukarı zaten dalgalı. Bunu bahsetmiştim önceki videolarda. Devam ediyor. Ee, çalışmalar da devam ediyor. Vakit bulamadık bu hafta ama e, kesinlikle e, seçime dair seçim öncesi ve sonrası öne çıkacak hisseleri paylaşacağım. Onlarla ilgili bilgi vereceğim. Analizlerine de bakacağım hatta. E, şimdi bugün üç hisseden devam edelim. Bekleyenleri de en azından e, takipçilerine faydamız olsun. Şimdi egeen diyeceğim ilk önce. Egean'de e, neden bu sekmeyi açtım? Şimdi mevcut trend ayı trendi. Yani düşüş trendi. Günlük grafik beş bar, yani her gün bir barsa beş gün, bu da iş günü arkadaşlar. Yani borsanın açık olduğu günler için geçerli. beş iş günü henüz geçirdiği seviye. Burada yazan bilgiler ne? Şimdi hissenin, bu sekmenin kısa özetini anlatayım. Hissenin geçmiş tüm fiyat verilerini ve hareketlerini alarak ne kadar sürede ayı trendinden, yani düşüş trendinden yükseliş trendine geçtiğini bize analiz ediyor. Burada ne demiş? En hızlı, yani en düşük trend süresi diyor. En hızlı düşüşten yükselişe geçtiği otuz altı iş günü diyor arkadaşlar. Yani burada henüz beş iş günündeyiz ve Egean'de çok taze yepyeni bir düşüş trendine giriş var. Burada şöyle yanlış anlaşılmalar olmasın arkadaşlar. Buna ilk önce bir açıklık getireyim. Şimdi düşüş trendi dediğin hisse Her düşüşe başladığı an düşüş trendine girmez arkadaşlar. Seviyeler vardır. Hareketlerin e, seviyeleri vardır. Ve bu algoritmik seviyelere göre düşüş trendi ve her yükselişe başlaması da yükseliş trendine geçti anlamına gelmez. Belli seviyelerden sonra bu trendler değişir. Bunu söyleyeyim. Ayrıca da düşüş trendine girdi diye e, haldır uldur aşağı düşecek diye bir şey de yok. Bunu da izah edelim. Bunları açıklığa kavuşturduktan sonra buradaki bölümde ne diyor egeen'de? beş iş günüdür. Yani beş borsa günü, beş gün düşüş trendinde en hızlı şu ana kadar buradan çıktığı, yani düşüşten yükselişe geçti otuz altı gün diyor. Yani burada daha otuz bir iş günü daha arkadaşlar, yaklaşık altı hafta ediyor bu. altı çarpı beş dersek otuz gün. Daha bu düşüş trendinde gezineceğini, düşmese bile yatayda zamanı öldürmesi gerektiğinin bize bilgisini veriyor. Ortalama peki, yani bu en hızlısı dedik. En yükseği yüz yirmi dokuz iş günü. Ortalama nedir dersek altmış yedi, yani altmış iki iş günü ortalama süre e, bu trendin değişmesine var gözüküyor. Şimdi grafiği açacağım. Bunları neden anlattım? Bunları anlatma sebebim buradan tamamen bir çıkarım yapmanız değil. Burada anlatma sebebim benim grafiğimin üstünde açacağım seviyeleri sizlere anlatırken bilgilendirmek amaçlı ekstra sizlere bir bilgi olması amacı. Bakın burada trend yedi Nisan'dan sonra kesişmiş ve görüyorsunuz yeşilin üstte olduğu yükseliş trendi bitmiş. Zaten şu görünümde, şuradaki görünümde yeşilin altında kümelenmeler bu trendin sonlanacağını bize zaten göstermiş ve turuncuyu üstte kestiği, yeşilin aşağıda olduğu bir düşüş trendi mevcut. Şimdi Big Bang seviyelerimi açıyorum. Bakın arkadaşlar, açtım. Şuradaki görüntüye bir bakalım. Bakın bir türlü bunun alt çizgisi neresi egeen'de? dört bin dört yüz on iki. bir, iki, üçüncü gün zaten üstünde dört, beş gün arkadaşlar bu seviyenin nasıl çalıştığını görün. Bu seviyeler öyle rastgele çizilmiş seviyeler değil arkadaşlar. Yapay zekanın algoritmaya hesaplattığı seviyeler. Bakın burada da işleyişini görüyorsunuz zaten. Burası çok güzel bir destek olmuş. Bu destek olmasının sebebi de zaten şu arkadaşlar. Bunu anlatacağım birazdan. Bu destek kırılırsa bu düşüş trendinin, düşüş trendi gerçek anlamda Düşüşü hızlandırarak aşağı doğru hareketi başlatır. O yüzden çok önemli bir seviye. Yani burada böyle barlar görürseniz yön aşağı demektir. dört bin dört yüz on iki artık sizin son noktanız olacak Ege'nde. Çünkü dört bin dört yüz on iki aşağı kırılırsa düşüş trendi kendine göre hareket edip tekrar düşmeye devam edecektir. Burada önemli seviye kritik nokta dört bin dört yüz on iki. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Zaten altında kapanış henüz gelmemiş. Buradan alımlar gelmiş hisseye. Şimdi bu seviyeyi yazdıysanız kapatıyorum. Yazmadıysanız geri sarıp tekrar izleyin. Burada dört bin dört yüz kırk iki dedik. Alımların da geldiği seviye. Zaten burada geçiş bölgesi var. Daha önceki videolarımda izleyen arkadaşlar bilir. Bu geçiş seviyesi hareketlerin sindirim ve yola devam etme noktasıdır. Yani otobüslerdeki uzun seyahatlerdeki mola tesisleri gibidir. Burada yukarıdan gelen bir düşüş hareketinin eğer ki burada kalıcılık olursa, bakın burada kalıcılık olmamış. Eğer ki artık burada yataya bağlayan bir hisse fiyatı, fiyatlanması görürseniz bu arkadaşlar size dört bin üç yüz kırk yedinin aşağı kırılmasıyla bu seviyenin artık bu hareketin devamının geleceği, düşüş trendinin sürükleneceğinin habercisi olur. Bu seviyeden çıkmış kısmi olarak, kısa vade olarak olumlu ama bu seviyeyi ben size vermek durumundayım. Ola ki gelir ise diye. Şimdi hocam peki burada dönüş e, yani biz peki yukarıya bakalım. Aşağıyı konuştuk. Neresi kırılırsa düşüşün hızlanacağını da konuştuk. Peki yukarıya bakalım bir de dersek. Şimdi yukarıda şöyle bir olay var arkadaşlar. Burada dört bin sekiz yüz altmış yedi direncinin bir alt desteği ve bir üst direnci olarak burada bir benim yatay bölgem var. Bu yatay bölge bana neyi ifade ediyor? Bir, buraya girerse fiyat, bakın dört bin altı yüz kırk beşe girerse, burada kalıcılık başlarsa şu hareketi bir, dört bin sekiz yüz altmış yedi kırılmasıyla beş bin yüz seksen hareketini görürsünüz. Buradan da tekrar beş bin yüz seksen, dört bin sekiz yüz altmış yedi ve aşağı tekrar dört bin altı yüz kırk beş hareketini görürsünüz. Burası yatay bölge arkadaşlar. Yatay deyip geçmeyin. on bir buçukluk bir marj barındırıyor bu bölge. Yatay dememin sebebi şu.
Teknik analize göre, fiyata göre dört bin altı yüz kırk beş ile beş bin yüz seksen arası çarpma yatay hareketler bu bölgenin doğasında olan mevcut hareketlerdir. Buna dikkat edin. Bu bölgenin zaten dışına çıkıldığında aşağıdaki senaryoyu anlattım. Bu bölgeye girilememesi halinde aşağıdaki e, önemli noktayı verdim videonun başında. Peki hocam bu bölgenin üstte kırılması halinde ne olur? Arkadaşlar maksimum kısa vadede söylüyorum bunu. Kısa vadede egeen için beş bin üç yüz seksen beş üzeri satış gelir. Çok açık ve net bunu söyleyeyim. Trend çok taze düşüş trendi. İlk temaslardan her zaman satış gelir. Bunu daha önce diğer hisselerde de söyledim ve gerçekleşti. Burada beş bin üç yüz seksen beş kısa zamanda üstüne atılırsa buradan satış gelir. Yani kısa vadede beş bin üç yüz seksen beş üstü kalıcılık çok zor gözüküyor. Bunu göz ardı lütfen etmeyin. Şimdi şişe diyeceğim. Şişe hissesini de e, uzun zamandır çekmemiştim. Burada bir gap boşluğu vardı. Bundan eğer çektiysem kesin bahsetmişimdir. Bu dolmuş. Burada dolmuş arkadaşlar. Aşağı inerek fiyat burayı doldurmuş. Onun dışında şu an gördüğüm ne var dersek, burada gördüğüm, daha önce de zaten söylemişimdir. kırk iki doksan iki karar bölgesi mevcut. Şimdi diğer destek dirençlerimi de açıyorum. Şişede şöyle bir şey var arkadaşlar. Öncelikle şurayı işaretleyeceğim. Az önce bahsettiğim gibi burası yatay bölge. Yatay bölge, fakat yatay deyip geçmeyin diyorum. Burada bakalım ne kadar? yüzde on yedi yetmiş civarı bir marj var. Bu marj çok büyük. Yatay dememin sebebi şu arkadaşlar. Bu bölgede bakın burada olduğu gibi, geçmişte olduğu gibi bunun tepesine, buradan tekrar bunun altına ve tekrar bu bölgenin üst sınırına hareketler olmuş ve olacaktır. Bu bölge bu hareketlere gebe arkadaşlar. Bu bölgenin içinde kaldığı sürece şu hareketleri görebilirsiniz. bir kırk iki doksan iki aşağı kırılmasıyla kırk doksan beş destek almasıyla tekrar kırk iki doksan iki ve kırk sekiz otuz hareketleri bu bölgenin içinde bu duvarlara çarparak yukarıda kırk sekiz otuz, altında kırk doksan beş, bu seviyelerin içinde bu hareketi, zikzak hareketi görmeniz fiyatın doğasında olan harekettir. kırk doksan beşe geldi diye eyvah bittik yok. kırk sekiz otuza geldi diye on kat yapacak e, coşkusu gereksiz. Bu bölgede, bu bölge içinde bu sınırlara çarparak hareketler çok normal olacaktır.
Şimdi peki hocam burada şu an e, yakın olduğumuz seviye kırk iki doksan iki. kırk iki doksan ikiden e, zaten şu an kırk sekiz otuza uzağız. Olur da orayı yukarı kırarsa beni yorumlarda uyarın. Güncelleriz. Burada bakmamız gereken yer şurası. kırk iki doksan iki etrafındaki oluşum. Burası karar bölgesi. Burada arkadaşlar kısa vadeli dip veya zirve oluşumları oluşur. Bu nedir? Aşağı bir türlü kırılamayan fiyat ve fiyat bu şekilde kırk iki doksan iki karar bölgesinin altına sarkmadan burada kümelenirse bu arkadaşlar hedefi kırk sekiz otuza götürecek demektir. Peki hocam bunun tam tersi olursa fiyat bunun altına indi ve bir türlü üzerinde kalıcı olamıyor. Buraya kafa atıyor, geçemiyor ve burada kapanışlar yapıyor. İşte o zaman bir burada çizdiğim kırk doksan beş gelecektir. Onun kırılmasıyla da eğer kırılırsa burada arkadaşlar şu bölgeyi işaretleyeyim size. Burada kırk on yedi burası trend desteğine ilk temas olacaktır ve burası ve altında tepki şişeye gelir. Bunu açıkça söyleyeyim. Yani kırk on yediden başlayarak alt bölgesinde de burada kesinlikle şişeye tepki gelir. Eğer buraya düşerse bunu da söyleyelim. otuz, otuz dokuz kırk bir desteğine kadar kesinlikle bir tepki şişeye gelecektir. Şimdi Astor'u konuşalım. Astor'a başlamadan önce şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, teknik analizde arkadaşlar veri ne kadar fazla olursa analizin güvenilirliği ve e, isabetliliği o kadar yüksek olur. Bakın Astor e, çok yeni bir hisse. on sekiz Ocak. Veri henüz çok az. O yüzden e, çok istek olduğu için çekiyorum. Fakat dediğim gibi teknik analizde ne kadar çok veri, ne kadar çok matematiksel e, rakam, sayı, veri, geçmişe dair hareketler, e, farklı hareketler, bunlar ne kadar çok olursa bizim elimizde o kadar sağlıklı bir e, analiz olur. Yani şöyle düşünün, doktora gidiyorsunuz e, hastanede, sizden kan tahlili alıyorlar, işte idrar tahlili alıyorlar, röntgen çekiyorlar, ne bileyim E K G vesaire. Tüm verilere bakarak size bir e, diyagnoz oluşturuyorlar. Burada da yani şöyle düşünün, çok yeni olduğu için işte bizim hastanemizde ne bileyim kan tahlillerinin yarısı yok e, gibi bir cevapla karşılaşıyorsunuz. Bu hissede çok yeni olduğu için bunları söylemem gerekiyor. Fakat yine de bakacağız arkadaşlar. Burada şimdi Astor'da gördüğüm şurada trend direncim var, yeşil.
Onu şöyle işaretleyeyim. Zaten şu an üzerinde hareket ediyor. O burada bir dursun. O burada bir dursun. Şimdi yakın seviyeleri vereceğim. Şimdi Astor'da şöyle bir şey var. Dikkat edeceğiniz, yani size pivot nokta olacak seviye elli sekiz sıfır sekiz olacak. Neden? Dediğim gibi bir önceki hissede de anlattım. Tüm videolarda bahsediyorum ama her zaman tekrarlamamın sebebi yeni gelen arkadaşlar varsa bilinçlensin diye. elli sekiz sıfır sekiz arkadaşlar karar bölgesidir. Karar bölgesi nedir? Kısa vadeli diplerin veya zirvelerin oluştuğu yerdir. Peki hocam dip mi zirve olduğunu nasıl anlarız? İşte elli sekiz sıfır sekizi aşağı kıramayan, sürekli üzerinde kapanan ve aşağı bir türlü kırılmayan, burada yer eden bir fiyat oluşumu görürseniz bu arkadaşlar size her zaman kısa vadeli bir dip ve e, bir üst direnç seviyesini gösterecektir. Peki tam tersi olursa, burada zaten iki barda gerçekleşmiş, bir türlü yukarıya atamayan, elli sekiz sıfır sekizi üstüne gün içinde çıksa bile kapanış yapamayan, burada kümelenen elli sekiz sıfır sekize kafa atan oluşumlarda görürseniz yön direkt bir alt destek olacak. Bunun için elli sekiz sıfır sekizin sizin yön tayininiz konusunda önemi çok büyük arkadaşlar. Şimdi şunu da kaldırıyorum. Şuraya bakalım. Şimdi mevcut seviyelerde gördüğüm şu. Bir, ilk önce aşağıyı konuşacağım. Hisse fiyatı buraya girerse arkadaşlar, burası neresi? Geçiş bölgesi. Yukarıdan gelen hareketin mola noktası. Yani yirmi saatlik bir otobüs seyahatinin e, ihtiyaç molası gitmesi imkansız. Burada da eğer bir düşüş oluyorsa burada düşüşün sindirilmesi, yataya girmesi ve devam etmesi anlamına gelir. Bu bölge neresi? elli bir seksen altı altta, elli üç otuz üçte üstte. Yani bu bölge içinde fiyatın artık yataya bağladığını görürseniz, bu bölgenin bir türlü üstüne çıkamazsa, şu an içinde değil, eğer bu bölgeye girerseden bahsediyorum. Girip burada yataya bağlarsa arkadaşlar elli bir seksen altının kırılmasıyla aşağı doğru hareket gerçeklenir, gerçekleşir. Bunu söyleyelim. Peki hocam yukarısı için ne lazım? Yukarısı için ne lazım? Aşağı senaryoyu konuştuk. İşte arkadaşlar elli beş kırk iki kesinlikle fiyat üzerine atmalı. Neden? Çünkü elli beş kırk ikinin üzerine atarsa burada yatay bölgeye giriyor. altmış bir ona kadar marj oluşur. Yatay bölge dediğime bakmayın. Burada arkadaşlar yüzde ona yakın bir marj var. Yani elli beş kırk iki geçilmeden burada, e, yukarı yönlü hareketten söz etmek şu an, e, mümkün değil arkadaşlar. Yukarıda bakacağınız şey elli beş kırk ikinin kesinlikle üzerine oturması ve anlattığım elli sekiz sıfır sekiz etrafında anlattığım oluşumlara dikkat etmeniz. Çünkü bakın burada geçilemeyen bar sonrası hemen bu bölgeden düşüş, satış geliyor. Aynısı yukarısı için de olur. elli sekiz sıfır sekiz için anlattığıma dikkat edin. elli beş kırk ikinin içine girilirse altmış bir onlara marj açılır. Dediğim gibi elli üç otuz üç ve elli bir seksen altı arası bir yatay hareket gözlemlerseniz burada da aşağı gideceğinin sinyalini veriyor olacaktır Astor. E, bugünlük bu kadar diyorum arkadaşlar. Yarın pazar günü, e, iki tane short video atacağım isteklerden. E, artık çoğu arkadaşla ismiyle ve resmiyle, e, aşinayım. Onları özellikle çok gözüme çarpan arkadaşların isteklerini de öne alıyorum. Diğerlerini de tabii ki Twitter adresinde pazar günleri girip, e, paylaşım yapmaya çalışıyorum. Yapabildiğim kadar, zamanımın yettiği kadar. Gönül ister ki, e, yedi yirmi dört, e, yardımcı olayım. Hep beraber olalım ama böyle bir ihtimal şu an için yok. E, Twitter adresini açıklamaya bırakacağım. Oradan yazarsanız ulaşamazsınız arkadaşlar. Yorumlara YouTube'dan yazdığınız hisseleri oraya girip paylaşıp ekran görüntüsü ve açıklamalı olarak çıkıyorum Twitter'dan. YouTube'dan yazılan tüm yorumlarınızı okuyorum. Okumaya çalışıyorum. Cevap vermeye çalışıyorum. Ee, aklınıza takılanları lütfen sorun. İstediklerinizi yazın. Hep iletişim halindeyiz. Artık, e, samimi bir aile gibi. E, hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. E, sevdiklerinize iyi pazarlar. Kendinize iyi bakın.